Ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ya Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehemtena inneke entel cevadul kerim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Hamdü senalar Yüce Rabbimize, salatu selam sevgili Peygamberimize. Allah'ın selamı ve selameti, rahmeti, mağfireti ve bereketi hepimizin bütün ümmeti Muhammed'in üzerine olsun inşallah Teala. Yüce Rabbimizin mübarek bir ayında, mübarek bir mekanda, Allah'ın evinin çatısı altında sadece Rabbimizin rızayı şerifini kazanmak için bir araya geliyoruz. Farz ibadetlerin dışında nafile ibadetlerin en önemlilerinden birisi olan teravih namazında bir araya gelmek için burada toplanıyoruz. Rabbim niyetlerimizi halis ve mübarek eylesin inşallah. Bizi muhlislerden ve muhsinlerden eylesin sevgili kardeşlerim. Ramazan ayının son demlerine girdiğimiz şu saatlerde ve zamanlarda daha fazla bir gayret ve samimiyetle salih amellerimizi artırıp Ramazan ayının sonundaki o mübarek ve kutlu bayrama kavuşmayı da Allah cümlemize nasip ve müyesser eylesin inşallah. Sevgili kardeşlerim, bugünkü dersimizde toplum olarak da fert olarak da en büyük derdimiz ve sıkıntımız olan Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'in birçok ayeti kerimesinde dile getirilen, öğütlenen bir meseleden bahsetmek istiyorum. Yetiştirebildiğimiz kadar inşallah. O da dediğim gibi hepimize azından ya da çoğundan bir miktar bulaşmış olan en büyük derdimiz ve sıkıntımız aslında millet olarak israf sevgili kardeşlerim. İsraf. İsraf var olan bir maddi ya da manevi herhangi bir varlığımızı aşırıya kaçarak efendim lüzumsuzca yerlere, lüzumsuzu kadar sarf etmek, varlığımızı yerli yerince kullanmamak ve geride kalmak ya da çok ileri gitmek. İsraf, haddi aşmak, Hepimizin ya şahsi ya da toplum olarak cemiyetimizin baş belası, büyük derdimiz israftan bahsetmek istiyoruz. Rabbimiz Azze ve Celle ısrarla اِنَّ اللّٰهَ لَا يُحِبُّ الْمُسْرِف۪ينَ, muhakkak ki Allah israf edenleri asla sevmez buyurduğu halde yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim derdimizin dermanı, toplumsal ya da münferit bütün dert ve sıkıntılarımızın yegane çaresi ve şifası ve devası olan وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. Biz bu Kur'an'ı müminler için bir rahmet ve bir şifa kaynağı olarak indirdik diyor Kur'an'ımız. Böyle dediği halde müminler olarak, Müslümler olarak başucu rehberimiz, yegane kılavuzumuz, dünyada yol göstericimiz, berzah aleminde kabirde nurumuz, öbür dünyada biiznillah şefaatçimiz olan Kur'an'a ve Kur'an'ın dediklerine maalesef ki yeteri kadar ehemmiyet verip gereğini yerine getirmiyoruz sevgili kardeşlerim. Az buçuk Kur'an ile ülfet eden, Kur'an ile ilgisi ve alakası olan her bir mümin benim şimdi size serdedeceğim ayeti kerimeleri mutlaka okumuştur. Ya da elhamdülillah mihraplardan, efendim kürsülerden, hoca efendilerin ağızlarından mutlaka işitmişsinizdir. Zaten her biriniz yemek yedikten sonra yaptığınız dualarda öyle başlamıyor musunuz? Kulu veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Şimdi o ayeti kerimenin hangi ayetin devamı olduğunu okuyacağım size sevgili kardeşlerim. Kulu veşrabu. Allah demiyor ki hiçbir şey yemeyin, içmeyin. Yani her şeyden el etek çekin. Sadece ahiret için hazırlanın. Hep ölümü düşünün. Hep cenneti umut edin, cehennemden korkun demiyor Rabbimiz. Bakın. Kulu veşrabu. Yiyin, için. Ama ve la tusrifu, israf etmeyin. Lüzumsuz yere harcamayın. Dengeyi sağlayın. Neye, ne kadar, ne için harcadığınızı bilin.
Diyor. Emin olun sevgili kardeşlerim, bakın bizim şu anda geldiğimiz noktada her bir ailenin artıklarından başka bir aile daha kesin geçinir yani. Hayatını idame ettirir. Bakın her bir aile için söylüyorum bunu. Her bir ev için söylüyorum. Sadece israf yemede içmede de olmaz sevgili kardeşlerim. Harcayıp tükettiğimiz başka neler var hele bir gözünüzün önüne getirin sevgili kardeşlerim, müminler. Sayılı nefeslerimizi lüzumsuz yere tüketmek de bir israftır. Dilimizle söylediğimiz sözcükleri gereğinden fazla uzatıp da laf ebeliği yaparak, efendim dereden tepeden dolaştırarak 2 dakikada anlatacağımız şeyi 10 dakikada anlatmak, yani gevezelik yapmak da israftır. Efendim zamanımız en önemli israf noktalarımızdan bir tanesi ömür ve zaman israfıdır sevgili kardeşlerim. Şimdi biz israf deyince sadece aklımıza yiyip içtiklerimizden ya da cüzdanımızdaki paranın aşırı savurganlık şekilde harcanıldığından bahsederek israf deyince aklımıza hep o geliyor. Ama öyle değil. Dedim ya, zaman israfı. Allah'ın bize verdiği 100 milyon dolarlar da verseniz bir dakikasını bile alamayacağımız ömür sermayesi, geçen zamanımız. Andolsun ki insanlar boş vakitlerini değerlendirme konusunda aldanmışlardır diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Anlatabiliyor muyum sevgili kardeşlerim? İsraf başımızın baş belası. Hepimizin ailemizde aşağı yukarı yaptığımız günahlardan bir tanesi. İsraf. Şimdi ayeti kerimeleri şöyle bir serdederek inşallah vaktimiz el verdiğince anlatalım. Bakın sevgili kardeşlerim, israfın nelerde olabileceğini de aynı zamanda ayeti kerimelerden öğreniyoruz. Rabbimiz bizim için en lüzumlu, en faydalı, en elzem olan hangi çeşit, hangi sınıf, nelerde iktisadı gözetleyip mutedil olmayı, nelerde de israf etmemeyi bir bir açıklamış bize yani. Yaş ya da kuru ne varsa büyük küçük hepsini dizmiş Rabbimiz, rehberimiz olan Kur'an'da, ilahi mesaj olan kitabımızda Rabbimiz bize anlatmış. Ya beni Adem, ey Adem oğulları, Yani şimdi Kur'an'a bir ibret nazarıyla şöyle doğuştan gelen, fıtrattan gelen efendim o temiz fıtratını bozmamışsa bir adam biraz aklını çalıştırdığında kimin çocukları olduğumuzu öğrenir değil mi ayetleri dinlerken yani. Ya beni Adem deyince sen de kendini muhatap alıyorsun değil mi? Yanındaki de ey Adem'in çocukları diyor Allah bize. Ya babamız belliymiş demek ki. Biz babası belirsizlerin çocuğu değilmişiz biz. Baba belli. Maymun değil, taş değil, demir değil. Allah söylüyor. Ya beni Adem, ey Adem'in evlatları, ey Adem'in çocukları. Babasını inkar eden mel'undur. Başka bir dilde de var da avamca da onu ben söylemiyorum. Babası belirsiz olanlar var ya, onu söylemiyorum. Ama Allah bana öyle söylüyor bak. Ya beni Adem, ey Adem'in çocukları. Evet, ben onun çocuğuyum. Babam belli. Anam da belli tabii ki. Kimden geldiğimi, zürriyetimi, soyumu, sopumu biliyorum. Siz hepiniz Adem'densiniz. Veda hutbesinde Allah Resulü'nün Adem ise topraktandır. Yani toprağa bir çevir bakalım yüzünü. Hor görmesen toprağı, toprakta neler yatar? Alemlere rahmet olan Muhammed Mustafa yatar. Ya topraktanız hepimiz. Gözümüzü oraya çevireceğiz. Kafamızı yukarı dikip bir şey olmuş gibi sanki efelenmenin, efendim ukalalık yapmanın bir anlamı yok. Sen bir hiçsin. Hiç. Hiç olduğunu da önceki insanlardan anlayabilirsiniz. Bu dünyanın şahı, padişahı benim, kralı da kraliçesi de benim diyenlerin şu anda toprağın altında kemikleri dahi çürümek üzere olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Ya beni Adem huzu zinetekum inde kulli mescid. Her mescide gidiş gelişinizde. Buradaki mescit sevgili kardeşlerim sadece bu namaz kılmak için girdiğimiz mescit değil. Mescitler genelde bir araya gelinen, toplanılan yerler olduğu için Allahu alem. Tabii ki camiler de bunun içinde. Her mescide gidiş gelişinizde, mahallinde, bu mekanda ve zamanda güzel ve temiz elbiselerinizi giyin. Bakın arkasından gelen ayet, deminki başında söylediğimi anlatacağı için söylüyorum. Demek ki giyim kuşamda da israf var mıymış? Giyim kuşamda ne kadar israfın olduğunu isterseniz buradan çıkınca gardırobumuzu, hele de ki eşinizin gardırobunu bir açın bakın bakalım. Kaç kat elbisesi var. Hala da şikayetçidir bizim hanımlar.
Hala şikayetçidir yani. Buradan gidince bakın sevgili kardeşlerim. Bak, her mescide, topluluğa, herhangi bir topluma gireceğiniz zaman temiz, güzel, yakışıklı, herkesin makbul ve normal göreceği elbiselerinizi giyin. Sadece hanımlar mı? Bizim için de aynı sevgili kardeşlerim. Bizim için de aynı. Hele bir de buradan varınca alıp da giymediğiniz gömlekleri siz sayın bir de. Hocam nereden biliyorum? Kendimden biliyorum sevgili kardeşlerim. Size bir şey sözüm yok. Almışım, almışım, almışım. Neredeyse gardırobunda yani örümcek bağlayıp çürüyecek hale gelmiş. Ha? Öyle mi? Tamam, söz. Söz söylemedin ki. Tamam, Allah razı olsun. Bak şimdi sen ver derken belki sana verecekler de çıkabilir. İnşallah. İsraf sevgili kardeşlerim. Peki kaçar çift ayakkabısı var hanımefendilerin? Vallahi bunu Allah görmezlikten gelmez. ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَ اِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Size verilen nimetlerden bir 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 sorguya çekileceksiniz diyen Allah bunu İsmail Hoca'dan da sorar. Benim o ahvaldeki, o demdeki halimi bir görseniz. Burada böyle çıkıp da milletin önüne konuşmakla olmuyor. Rabbin huzurunda konuşsana sıkıysa. Hadi. يَوْمَ يَقُومُ الرُّوحُ وَالْمَلَائِكَةُ صَفًّا لَا يَتَكَلَّمُونَ إِلَّا مَنْ اَذْنَ لَهُ الرَّحْمَنُ وَقَالَ صَوَابًا. O gün herkes Rahman'ın huzurunda ayakta durur. Öyle kıpırdamak, depreşmek, esas duruşu bozmak yok. يَوْمَ يَقُومُ الرُّوحُ وَالْمَلَائِكَةُ صَفًّا. Sadece sen mi? O meleklerin büyüğü Cebrail var ya, Cebrail'le bütün melekler de ayakta, pür dikkat. Mahkeme-i Kubra'da Eleysallahu bi ahkemil hakimin olan Allah'ın huzurunda kıpraşmadan, depreşmeden esas duruşta durur. La yetekellemuna illa men ezine lehur rahman. O gün Rahman'ın izin verdiğinden başka hiç kimse konuşamaz. Ya öyleyse bugünden hazırlıklı olmak lazım. İsraftan bahsediyorum. Hanım kardeşlerim, aşağıda inşallah duyuyorlardır. İsrafın kapısını kapatacak olan bir defa önce hanımlar. Bunu açıkça söyleyelim. Bizde de atasözü yok mu sevgili kardeşlerim? Erkek sel, Aa, bunu da duymadım deme sakın şimdi. Erkek selse kadın kim o? Göl. Yani Sivrihisar'da. Erkek selse kadın göl. Ne demek bu sevgili kardeşler? Doğrudur. Erkek saçıp savuruyordur falan filan. Da bak, kadın göl. Yuvayı dişi kuş yapar. Demiş ecdadımız. Bu sözler hepsi birer birer, hep söylüyorum, bizim atasözlerimiz ya bir ayetten ya da bir hadisten. Van'da, Ağrı'da yok mu bu söz? Ne sen?
Ondan duyuyorum.
Allah Allah. Ya sevgili kardeşlerim, neyse. Birinci Araf suresi denk geldiği için elbise israfından bahsediyoruz ki elhamdülillah bugünlerde bakın sağda solda atık elbise şeyleri konmuş. Müminler hiç olmazsa gidin bir defa giyip attığınız, iki defa giyip attığınız elbiselerinizi hiç olmazsa bir başka fakir fukara, garip kuraba. Avrupa böyle ha. Hani o sadece yılda bir defa giyinip giyinip kiralık arabaları binip binip Mercedesleri geliyorlar ya, biz de burada Allah Allah Avrupa'daki lükse bak diyoruz ya, hayır öyle bir şey yok. Ada Kringloper, ha aklıma şimdi Kringloper diyorlar. İkinci el eşya satan yer. Hollanda'da, başka Avrupa'yı söylemiyorum. Hollanda'da meşhur. Hiçbir kimse ölüp de geride ölüsüne sahip çıkacak kimsesi olmayanların ev eşyası da öylece Kringloper'lardadır. Asla atmazlar, israf etmezler. Bir başkası onu mutlaka gider alır. O hani böyle çağdaş gördüğünüz insanlar da doludur oralarda. O ikinci el satan yerlerde. Adam buzdolabı bozulmuştur ya, ufak bir arızası vardır. Çıkarmıştır sokağın başına, üstüne de yazmıştır sevgili kardeşlerim. Şurası bozuktur, yaptırırsanız kullanabilirsiniz. Ben gördüğüm için söylüyorum. Yazıyor bir de adam üstüne. Bak, israf etmiyor yani. İktisada riayet eden fakir olmaz. İmza Hazreti Muhammed Mustafa. Hem har vurup harman savuruyorsun, çarçur ediyorsun, savurganlık ediyorsun, sonra da bir de fakirlikten, yokluktan, yoksulluktan, pahalılıktan bahsediyorsun. Ezan okunuyor. Mecbur musun? Ne o en pahalı şampuanın adı neydi? Abdullah abi. Pahalı şampuan. Head and Shoulders. Head and Shoulders. İyi aklıma geldi.
Yahu kardeşim gidip onu 50-60 lira vermeye mecbur musun ya? Ben kendimde denediğim için söylüyorum. Öyle kepeği önlermiş, saça bakım yaparmış, daha fazla döküyor. Gidiyorum 15-20 liralık, oh ne güzel. Daha da güzel köpüyor hem. Var ya 15 liralık şampuanlar. Git ondan al kardeşim ya.
Hobi.
Derdin ne? Ne?
Hobi.
Neyse reklamını yapmayalım da. Yani demek istediğim sevgili kardeşlerim. Ya bak şeye geleyim. Yani anlaşıldı, ezan okundu, bitmeyecek bugün mevzu. Şu telefonlara gelelim. 3000 liraya da telefon var. Android bir de akıllı. 50 bin 60 bin liraya da var. Yahu kardeşim yazık değil mi? Günah değil mi? Alın terine mi acımıyorsun? Emeğine mi acımıyorsun? Ya yazık günah vallahi sevgili kardeşlerim ya. Gidip de bir telefona 50-60 bin lira vermek. Daha hala yok pahalılıkmış, yok bilmem neymiş falan filan. Hani nerede pahalı? En kötü benim torunlarımın elinde daha birisi 6 yaşında, birisinde daha yok da 20 bin liralık telefon var. Sevgili kardeşlerim etmeyin ya. Bak 3 liralık da işini görüyor. Aynı şeyi yapıyor ya. Pahalı diye aldığın şey zaten gavur onlara bir ömür biçmiş. Aynı aşağı yukarı, aynı zaman kadar sürüyor. Öyle bir yangınım ki sevgili kardeşlerim bu israf konusunda yüreğim yanıyor ya. Ya bunlarla neler yapılmaz bu ülkede ya. Hangi fakirin, hangi garibin, hangi yoksulun ihtiyacı giderilmez? 4 tane torunum var. Artık dedeler, ebeler torunlarını öyle lollipopmuş, topi topmuş bunlarla avutamaz. Çünkü her şeyin en iyisini alıyorlar anne babalar. Yani ara sıra gidiyorum şuradan bir lollipop, topi top alayım da torunlar yoksa hiç, hiç umurunda bile değil torunları. Çocuklarımdan biliyorum sevgili kardeşlerim. İkişer tane çocukları var. Emin olun sevgili, hepiniz aynısınız yani. Siz de aynı. Biliyorum ben. Gördüm, görüyorum çünkü. Oyuncaktan ayak basacak yer yok evde. 3+1 evde beyefendilerin, hanımefendilerin kendi odaları da var. Ayak basacak yer yok oyuncaktan. Her şeyin, her çeşidinden kaçar tane isterseniz. Ben dede olarak ne alsam da torunumu sevindirsem vallahi ben şaşırıp kalıyorum, sizi bilmem yani. Neyle sevindireceğim? Evinde en iyisi, en fazla çeşidi kakılı yani. Ayak basamıyorsun oyuncaktan. Yeter ya, yeter ya, yeter ya.
O zaman ayeti okuyayım sevgili kardeşlerim. Giyim kuşamda öncelikle israfa dikkat ediyor. Araf suresi 31. ayet. Siz de evlerinize gittiğinizde bakabilirsiniz. Bana hitap eden Allah Celle Celaluhu ve Kur'an size de hitap ediyor. Bakın sevgili kardeşlerim. Şu Kur'an'ı Allah aşkına bakın, Ramazan bitiyor. Efendim sisli, paslı, tozlu raflara terk etmeyin. Şu Kur'an'ı yaşatın, yaşatalım, yaşayalım. Ne demek istediğini Rabbimizin, bakın derdimizin çaresi burada. Derdimizin çaresi, şifası Kur'an'da. Eğer uyulursa sevgili kardeşlerim, tabi olunursa, huzu ya beni Adem, geri başa geliyorum. Babasını tanımayanlara Allah babasını tanıtıyor. Ey Adem'in çocukları, her topluluğa, topluma, camiye, mescide, efendim gidiş gelişte temiz ve güzel süslü elbiselerinizi giyin. Huzu zinetekum. Zinet biliyorsunuz süslü şeyler demek. Yani orta hallisinden kimsenin ayıplamayacağı, aşırıya kaçmadan, emin olun sevgili kardeşlerim, sadece kendimden değil, duyduklarımdan da söylüyorum. Bizim bacımız, ablamız baştan aşağı tesettür. Ama o kadar zinetli, o kadar süslü püslü, gaydalı, en pahalısından öyle bir giyinmiş ki oradaki açık çıplaktan daha fazla dikkat çekiyor yani. Buna tesettür denmez. Velev ki her tarafını kapatmış olsan bile. İsrafın hiç gerekli olmayan yerde o kadar parayı vererek bilmem ne marka eşarp, bilmem ne marka pantolon, ayakkabı derdinde sen giyindiğini zannediyorsan hayır. Bu Allah'ın istediği tesettür değil. Daha fazla dikkat çekiyorsun bak. Gözler daha fazla senin üzerine çekiliyor. Orta hallisinden. Hayrul umur evsatuhâ. İşlerin hayırlısı orta olanıdır. Her şeyde ortayı tercih edin sevgili kardeşlerim. Bakın kâr edeceksiniz, görün. Otobüse bilet mi alıyorsun? Orta koltuktan alın. Size çay mı ikram ediliyor tepside? Ortadaki bardağı alın. Niye öyle baktın? Adet haline getirmek için. Yani ortalamayı tercih etme açısından söylüyorum. Değil ki ortadaki çay daha lezzetlidir demiyorum ha. Orta halli yaşamak için sevgili kardeşlerim. Ve cealnâkum ummeten vasatan litekûnû diyor Allah Celle Celaluhu. Biz sizi orta bir ümmet kıldık. Hani biz buna ne diyoruz sevgili kardeşlerim? İfrat ve tefrit.
Birisi ifrat neyi? Birisi çok aşırıya kaçmış. Çok aşırı. Kırmızı elbise giymek günah değil. Ama bir erkek öyle carıl curul kırmızı, yani aşırıya kaçmış. Dikkat çekecek kadar kırmızı gömlek, pantolon, ayakkabı giyer mi ya? Yani cırtlak kırmızı bu. Aşırıya kaçmaktan orta halli bir şey olsa tamam. Ama bir erkeğe bu yakışmıyor. Belki bayana yakışır. 1992 yılında ilk arabam Murat 124 almıştım. Şimdi kırmızı deyince o aklıma geldi, bitiriyorum. Sevgili kardeşlerim. Bulunduğum köyde Davut Beyaz diye bir abimiz vardı. Yani köye girerken zaten yeni yeni şoförlük öğreniyorum. Bir de girişte ördekler önüme çıkmadı mı? Yani ördeklere bir korna çalayım dedim kaçsınlar diye. O da Murat 124'ün kornası takılı kaldı. Tam da kahvenin önünden geçiyorum. Arabada kıpkırmızı. Ay, ta evin önüne varıncaya kadar düdüğü durduramadım. Yani çok utandım, terlemiştim de. Neyse, vatandaşlar, camiye gelen cemaat, hocam hayırlı olsun, uğurlu olsun, kaza bela vermesin. Hani o Davut abi dedi ki hocam dedi her şey iyi de yalnız bir şey hiç iyi etmemişim dedi. Neymiş abi dedim. Kırmızı dedi şeytanın rengi dedi. Kırmızı dedi şeytanı çok çeker bak dedi. Sana söyleyeyim dedi. Hakikaten öyle mi sevgili kardeşlerim? Sonradan okuduğum, dinlediğim, duyduğum kitaplardan da gördüm ki hakikat payı var. Kırmızı. Niye boğalar kırmızı görünce harekete geçiyor? Sevgili kardeşlerim bir dikkat edin. Neyse, aşırıya kaçmaktan bahsediyorum. Her şey orta hallisi olsun. Orta hallisi olsun. İsraf etmeden gerektiği yerde gerektiği kadar harcamak. Bugün bu ayeti okuyup bitireyim inşallah. Kulu, yiyin, için ya, veşrabu, için. Allah size neyi helal, meşru kıldıysa temizinden yiyin. Ben size yemeyin, efendim biriktirin, hep dünya, ahireti düşünün, hep mezarlığı düşünün demiyorum ki diyor Allah. Ye, iç, yiyin, için. Ama ya ve la tusrifu, israf etmeyin ya. Aşırıya kaçmayın. Gereksiz, lüzumsuz yere harcamayın, tüketmeyin. Bu sadece para değil sevgili kardeşlerim. Zaman, yarın inşallah anlatacağım. Zaman israfı, söz israfı. Yalaka adam. 2 dakikada anlatacağı şeyi abi, kafamı ütülüyor yani.
Yani 10 dakika konuşuyor, içinden anladığın cümle iki cümlecik. Söz israfı, kelime israfı, ömür israfı, para israfı, mekan israfı ve aklınıza ne gelirse inşallah sevgili kardeşlerim. Özellikle hanım kardeşlerimizin şu evlerimizdeki yaptıkları israflardan inşallah şöyle sabrınızı zorlamadan bugün bitiriyorum. Yarın inşallah devam edelim. Bu mevzuyu önemsiyorum sevgili kardeşlerim. İsraf. Dedim ya, her bir ailenin evin artıklarından başka bir aile daha rahat rahat yaşar bu memlekette. Şu bodrumlara, garajlara konan daha bilmem kaç yıllık koltuklar, kanepeler. Değil mi? Belki hepinizin garajında vardır yani. Hocam bunları sen nereden biliyorsun? Kendimden biliyorum. Sevgili kardeşlerim, kendimden biliyorum. Kendimi de kınıyorum. Ama yani Kur'an böyle diyorsa bunları söylemekte boynumuzun borcu oluyor. İsraf meselesine dikkatinizi çekerek kapatıyorum. Rabbim bizi İnnehu la yuhibbul musrifin. Allah israf edenleri asla sevmez. Ayeti mucibince hayatımızı bir denge içerisinde, Kur'ani ve nebevi bir denge içerisinde sürdürmeyi Allah bize nasip eylesin. Sevgili kardeşlerim, değerli müminler. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.